Evet. Kim bu Ulaş Ata?
Kim Ulaş Ata? Ee, aslında askeri lise mezunuyum. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Onun üzerine dansla alakalı Türkiye'de çok ses getiren etkinliklere imza attım hayatım boyunca. Devam eden Dans Keyfi Dans Akademileri bir markam var. İstanbul'da ses getiren okullar Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmış bir dansçıydım. Ee, eş zamanlı olarak gayrimenkule çok ilgileniyordum. Ee, uzun süredir kendi ofisimi açtım. Öncelikle Remax bünyesinde franchise alarak sonra gayrimenkul danışmanlığına devam ettim. Ee, uluslararası lisanslı ticari gayrimenkul danışmanıyım. Türkiye'deki ilk resmi e, alıcı danışmanıyım. A B R diye geçen sertifika sahibi. E, bu hafta itibariyle de uluslararası lisanslı e, lüks konut uzmanı olacağım. Dolayısıyla title olarak elimden gelen her şeyi alabildiğim bütün eğitimleri almaya çalışıyorum. Kendimi donanımlı hale getirmeye çalışıyorum ki e, danışmanlık verdiğim kişilere de gereken hizmeti ve gerekli bilgiyi sağlayabileyim diye öyle bir gayrimenkul danışmanıyım.